Evet. Bugün büyük gün. Bir afiş almaya geldik. Evimizin inşaatıyla ilgili. Onay verdiler son, sonunda. Bayağı uzun sürdü. Hayatın İsa'nın aşısını da vermeye geldik buraya. Onun belgesini.
Evet, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün bizim için çok heyecanlı bir gün.
Aynen.
Çünkü artık evimizin içindeki eşyaları seçmeye başlıyoruz.
Aynen. Aynadan tutun işte.
Ayna, banyo dekorasyonu, işte ee, yani envai çeşit şeye bakacağız.
Evet. Fayans falan değil de ama böyle yani sabit şeyleri seçmemiz lazım yavaş yavaş.
Evet.
İki, iki hafta süremiz kaldı.
Su ve elektrikle ilgili.
Su ve elektrikle ilgili aynen.
Aynen. Ay çok heyecanlı.
Lambalar falan.
Mutfak işi halloldu.
Aynen.
Onu seçtik.
Banyo çeşmesi falan.
Evet. Dressing yani kıyafet odası da halloldu. Şimdi artık çeşmedir, aynadır.
İki haftamız kaldı bunlar için.
İşte mutfak değil de banyo dolabı falan. Neyse işte şimdi bizimle geliyorsunuz.
Evet. Bu arada e, inşaatın onayı da çıktı. Belediyeden onay çıktı. Zaten videosunu çekmiştim ama yine de buradan tekrar söyleyelim.
Hı hı. Evet. İnşallah yedi January'de başlıyor bu iş. Dostlar, gideceğimiz iki yerde kapalıydı. Biz de şimdi arsamıza geldik.
Arsamıza geldik.
Fotoğraf çekeceğiz. Çünkü arsamızda ağaçlar var ve o ağaçların gitmesi gerek. Gitmesi için de internetten birkaç yere başvuracağız. Onlara yollayacağız. Yavaş git de şunların evine falan bakalım. Oy çok güzel olacak ev. Hmm.
Korku filmdeki adam gibi geliyor değil mi?
Echt var.
Şöyle kenara alalım.
Arsaya da geçemiyoruz. Adam tel çekmiş ya.
Ha. Aynen, kendi arsamıza giremiyoruz.
Hı hı. Ama adamın orası zaten.
Evet. Sen bana ver canlıyı.
Al bakalım. Ben de fotoğrafı çekeyim. O gün bugün arkadaşlar şimdi buradan bu ağaçların bir e, çoğu gitmesi gerekiyor. Çünkü hem bazıları çürük bence. Mesela bakın şu çürük. Zaten oraya ev geliyor da bunların hepsi gidecek. Galiba şu kalacak. Ama bu güzel bir ağaç zaten. Yani evimin camını falan açtığımda şöyle kuş seslerinin gelmesini isterim. O yüzden bunun kalmasını isterim. Ee, Türkiye'dekilerin aksine biz burada ağaç seviyoruz. O yüzden ağaçların hepsinin gitmesine gerek yok. Sadece lazım olanlar gitsin, gerisi bize kalsın. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yani artık sonunda, yani on üç yıldır Belçika'dayım ve bugün için gerçekten bu durum için çalıştık biz bugüne kadar. Birikim yaptık. Daha ben ikinci el eşyalarda oturuyorum.
İnşallah o gün geldi. Bu birinci ayın yedisinde inşaatımız başlıyor artık. Bu öndeki ağaçlar arkadaşlar, bu bizim evimizin önündeki ağaçlar. Bunlar normalde seyreltebiliyoruz ama ben seyreltmek istemem. Sebebi ise yani biraz özel hayatımızı böyle gizler işte. Aynı komşumuzda olduğu gibi.
Evet, bunda da aynı. Aynı şekilde.
Bak zaten temizlemiş pisini. Biz de pisini temizlesek aslında çok şık olur burası.
He.
Böyle bir yapı markete geldik. Yapı market mi denir arkadaşlar? İşte çeşmedir, lavabodur, ona bakacağız. Bakalım bizim stilimiz var mı? Ayna özellikle. Oradan mı? Evet. Bak benim stilim bu. Dostlar, ben böyle lavabo istemem. Çünkü biz böyle istemiyoruz. Düz bir alanda içerisinde lavabo olsun isterim. Ve çeşmem de duvardan monteli olsun isterim. Ama böyle bir ayna şık durabilir. Ayna ne kadarmış hemen bakalım. Spiegel beş yüz elliymiş. Yani vergiyle birlikte altı yüz altmış beş. Ben bunu var ya Türkiye'den getiririm arkadaşlar. Benim aynacım var Karaman'da. Arkasına da şey yaptırırım. Ne? Ben bunu Türkiye'den getiririm. altı yüz elli liraya ayna mı alınır ya? Çok pahalıymış. Arkadaşlar mesela böyle bir şey istemem.
Ya.
Hayatta istemem.
Otel şeysi gibi evet.
Evet. Biz daha minimalist olacak. Çalışan insanlar olduğumuz için böyle çok kibar.
Yok, göz yormaması lazım. Göz yormaması lazım. Yani göz yormayan. Şuna bak.
Bak Yasin, bu zenginlerin evine güzel olur ha.
He.
Öyle deme. Bence çok güzel. Ama bizim ev olmaz bu. Böyle çok sade bir şey istiyorum.
Ben de sadece.
Bak direkt gelsin bu lavabo içinde. Bu set olarak ne kadarmış mesela, ona bakalım. Yazmıyor ki fiyatları.
O fayans yazmıyor.
Bak mesela içini açıp bakalım. Çekmece mi bu? Bak. Bize böyle bir şey yeter mesela. Biri benim olur, biri senin olur. Şöyle.
Benim eşya şu. Şu.
Hı hı. Senin eşya o.
Benim eşya şu. Şu bana yeter.
Şunlar ben.
Aynen.
Ben makyajımı da burada yaparım.
İki üç tane şey var. Arko.
Makyajımı lavaboda yaparım. Arkadaşlar bizlik bir şey yok burada. Stilimizi yansıtan. Hoş şeyler var ama bize uygun şeyler yok. O yüzden çıkıyoruz.
Geldik ama burası benim stilim gibi arkadaşlar. Zaten burası pahalı bir yer Yasin.
Aynen.
Neyse gidelim hadi çıkalım. Ben çıkayım da.
Dur bekle bak dur. Park edeyim arabayı.
Acelem var. Daha akşam yemeği yapacağız.
Dur bir saniye be.
Çocuklara ele emanet ettik. Hadi. Burası arkadaşlar. Şöyle. Biraz pahalı bir yere benziyor. Ama zaten fikir edinmek için geldik. Havuza şöyle bir dışarıda normal bir çeşme alacağız.
Aynen. Havuzdan sonra aynen. Açtıktan sonra böyle açtım abi.
Böyle bir şey mi istiyorsun Yasin? Akıllı.
Ha bu bu ha bak mesela bu aynen bak. Bu değil bu değil.
Yasin akıllı duş istiyor.
Hayır bu değil.
Şu çekmece in, inrichtinglerine de bakalım da. Ben bunu, ben daha, daha güzelleri aklımda. Diyor diyor. Bak mesela buradaki ayna ne kadarmış ona bakalım. Spiegel. Bak bu daha ucuz.
beş yüz otuz dört lira aynen.
Hem bunu böyle ters de çevirebilirsin.
He.
Bak o daha aynı pahalıydı, gördün mü? Yani bunu alacaksın, şöyle çevireceksin. O biraz evvelkiyle aynı.
Jacuzzi yaptım burada.
Yasin bak ben böyle bir şey istiyorum.
Havuzda. Evet dışarıya bir yere. Evet. Ha, bu güzel aynen.
İsterim böyle yakından gör, görmek için.
Evet.
Ben direkt böyle içinde istiyorum. Ama bu renk değil.
Hmm. Bak öbür küçük e, şey var ya misafir şeysi.
Hı hı.
Böyle bir şey mi olacak oraya? Ya oraya büyük olacak değil mi ama yine aynı.
Envai çeşit renk koymuşlar.
Şimdi bak bilmemiz gereken şey duvardan mı çıkacak böyle aynı şekilde?
Renkler arasında duvardan, duvardan.
Duvardan tamam.
Ben bilmeniz gereken değil. Ben her şeyi ayarladım Yasin.
Tamam. Oldu.
Sen sadece takip etmen lazım.
Bu şeyde de mi aynı böyle olacak?
Çok.
Duvardan mı çıkacak?
Duvarda.
Bu da duvardan çıkacak.
Evet. Ne biliyor musun? Gel buraya.
Ha?
Gel. Bak arkadaşlar size de örnek olsun. Neden duvarda? Bunun burası tüm kir oluyor. Bu batıyor. O yüzden duvarda olsa bir tek burayı silersin. Finish.
Evet.
Anladın mı? Temizlik açısından duvarda olması çok daha mantıklı.
Evet evet.
Bak mesela şurada bir tek bu kir oluyor.
Şu istemiyorum ben şunu bak.
Burayı siliyorsun ama burayı komple silebilirsin.
Evet. Bak şunu istemiyorum ben ha bak. Şu çift ya böyle bak.
Hayır, şu arası hep kir oluyor.
Tek aynen uğraştırır o bizi aynen.
Ben de istemiyorum.
Düz göz yormuyor. Şöyle falan şunlar falan istemiyorum ha.
Ne?
Dümdüz olacak.
Gel tuvaletlere bakalım.
Şöyle şuradan kenarı falan istemiyorum.
Tamam anladık. Bak bu renk çok güzel.
He.
Lavabolara bak. Tuvaletlere bak.
Tuvalete bak. Bin küsür T L ya. Bir de vergi, K D V dahil değil.
Şu tuvalet güzelmiş.
Şimdi bir tane bir tuvalet gördüm. Üç bin euro. Isıtmalı Mesela.
Şu güzel şu.
Evet.
Ama bak temizliğini de düşüneceksin.
Delik büyük olsun da.
Hangisi?
Delikler büyük olsun bizim. Ya, o da önemli ha.
Niye?
Takılı kalır orada.
Dur bir dakika, niye o deli?
<laughs> Aynen takılı kalır ya <laughs> orada.
Ne takılı kalır?
Oradan gitmesi lazım böyle.
Neyin? Heyecan dorukta. Benim istediğim renk burada yok ama.
Aynen ben de burada bulamadım.
Bizim evi mimar bir konsepte göre çizdi. O konsepte göre hareket etmeliyiz. O konsepte burada pek yok gibi. Bak Yasin'cim. Şimdi gel.
Hı.
Bizim bir, bizimki bundan birazcık daha büyük.
Hı. Hı.
Bak aynı sen hayal edemiyorsun ya.
Evet evet.
Şurası giriş.
Tamam.
Geliyoruz burada. Direkt geldik mi dressing var.
Evet.
Sonra lavabo ya. Bak bu lavabo. Direkt bence bizim cam buradan başlasın böyle.
Tamam.
Bu uzunluk iyi ama değil mi?
Güzel aynen.
Bak bu uzunluk burada. Şurada da tuvalet var.
Evet.
Bak şurada.
Evet.
Şurada da iki tane çe- çeşme var.
Şey var, ikili var. Aynen.
İki tane çeşme.
Evet, evet, aynen.
Şurada çeşmeler zopaya mogelijk bu tarafta olsun. Şurada bir boşluk olsun.
Evet, ama unutmama şey oluyor, o tarafta oluyor muydu şey?
Çünkü elini yıkarken sıçrıyor.
Gider şey falan vardı ya, şu köşedeydi sanki.
Aha oluyor. Oluyor.
Oluyor muydu?
Aha, adam dedi oraya alırız.
Tamam.
İşte burada da ben böyle bir lamba istiyorum.
Tamam.
Uymuyor bu fikir ama size de gezerken bir fikir göstermek istedim.
Güzel.
Bakın bu duşakabin değil mi şöyle?
Evet.
Duşakabinin özel bir metal parçası var. Buraya sabunlarınızı koyabiliyorsunuz.
Evet.
Şampuanlarınızı koyabiliyorsunuz. Hani böyle bir fikir elde etmişler.
Bak şey düşünmemiz lazım. Videoyu kapatma da.
Hı?
Şu ortada olsun böyle değil mi?
Evet.
Bak ortada güzel böyle değil mi?
Hı hı.
Duvarda olmasın değil mi şöyle? Bu bence güzel fikir. O bizim kirada oturduğumuz evde vardı ya.
Bence güzel ya. Hı hı.
Çok güzeldi bence.
Güzel. Ben onu hiç kullanmıyorum bu arada. Ben hı hı.
Bir de mesela şurada olduğu zaman ya arkana gelmiyor ya önüne gelmiyor. Dönmen lazım. Şöyle yapman lazım. Şöyle. Şöyle yapman lazım. Dönüyorum böyle.
Hı hı.
Şöyle değil mi? Ama buradan gelse direkt şöyle dönmen gerekiyor şöyle.
Eh, Ne ne bir daha söyle bakayım bir. Ha?
Tamam. Buradan olsa direkt şey olur ama. Ee, direkt merkez şurada daha az tasarruflu olur.
Merkeze gelir. Şimdi benim gibi olanlar yoruma yazsın. Ben şunu hiç kullanamıyorum. Ben elimle tutup banyo yapmayı seviyorum.
İşte onda ikisi de var işte.
Bak Yasin, bu da değişik bir şeymiş. Neymiş bu böyle?
Allah Allah, bu neymiş ya?
Telefon. Bu arkadaşlar.
Çeşmemiz bu aynı.
Ama rengi bu mu bilmiyorum.
Yani rengi bunun bir tık bir farklısı var.
Şöyle.
Kukur'dan. Arkadaşlar Türk çay bardağının, yemin ediyorum bu çay bardağı bizim aynısı değil mi? Bak kulp aynı bak aynı. Çay bardağını koymuşlar buraya.
Çek bakayım bir. Çay bardağını diş fırçalık yapmışlar.
Şuna bak ya, Türk çay bardağını almışlar, diş fırçalık yapmışlar. Bu olamaz böyle bir şey ya. Şuna.
Saygısızlık mı?
Çalmışlar bildiğin fikrimizi bak hele.
Ne alakası var? Adam figür vermiş sadece.
Ya bildiğin uzaktan görmüş. Aa bu da altı bak. Tutmalık bak.
Tablası.
Bunu ay bizim evde yok mu bu aynısı?
Tık.
Doğru söyle şimdi bana.
Love markası da.
He.
Çay içeriz. Hadi. Bak kahvemi içememiştim İsa yüzünden. Yasin arabaya geçti oturdu bile, ben bir kahve içeyim.
Biliyorsunuz çene ameliyatı oldum. Ondan sonra ben su akıtayım, durun. Sonra hiç sıcak içemiyorum. O yüzden biraz soğuk suyla seyreltiyorum. Hadi gidelim. Hmm, çok iyi. İnşaat malzemesi yerinde hiç böyle bir şey görmedim. Sıcak çorba alabiliyorsunuz. Bakın mercimek çorbası bence. Alıp içebiliyorsunuz. Güzel bir detay olmuş bence. Çünkü inşaattaki insanlar soğukta çok üşüyor. Genellikle inşaat yapan kişiler geliyor buraya. Sıcacık çorba içebiliyorlar. İlk defa görüyorum ben. Neyse Yasin bizi bekliyor. Oo, Yasin yağmur yağıyor diye kapımın önüne getirdi arabayı. Vay centilmensin. Ha, böyle hareketler yap bana. Böyle hareketler yap Yasin.
Ya dedim yağmurda bekleme dedim işte.
Hı hı, thank you.
Nereye gidiyoruz?
Aslında mutfağımız evimizin en son yapılacak kısmı. Ama yine de önümüze böyle bir mutfakçı gelmişken girelim dedim Yasin'e. Çünkü bir fikrimiz olsun. Yasin, mutfakçıya neden gelmek istedim biliyor musun? Hem de verlichtinglere falan bakarız. Bak burası benim stilime benziyor biraz.
Adamların yüzünü çekmez bak.
Hı hı.
Şiddet.
Şimdi böyle bir yere geldik. Mutfaklara bakacağız. Hey! Mutfaklara bakacağız. Şimdi bize tavsiye edilen böyle adamız var. Adaya hemen bitişik mutfak masası tavsiye edildi ama ben kesinlikle istemem öyle. Ama aslında da avantajı var.
Ben de istemem aynen.
Bir ayak yok ya, süpürge için çok iyi olurdu.
Bence yok, ben istemiyorum. Biz değiştiririz yönünü falan, belli mi olur?
Değil mi? Ben sevmem öyle kalıcı şey.
Aynen.
Yasin, drie is genoeg denk ik.
Ya bak üç tane güzel ya. Üç tane şık şey güzel.
Değil mi? Üç ideal. Dört değil, üç olsun.
Aynen.
Biz dört tane çizdirmiştik ama üçe indirelim onu.
Üç yeter ya.
Bak çekmece.
İçin dizaynı daha sonra değil mi? Daha sonra.
Ama yine de gelmişken bakalım bence.
Değil mi? Bence de yeter.
Bak böyle kaşıklık. Yine kaşıklık. Bak bence şöyle yapalım Yasin. Bir tanesini iki tane büyük çekmece yapalım. Tencere koyalım. Bir de ben böyle kısa kısa istemem. Bir metre, bir metre, bir metre olsun. Bu çöp, çöpü böyle istemiyorum ben. Ha?
Şu, şu bölüm var ya bak.
Hı hı.
Bu aksesuar bölümü bence iyi olmuyor.
Evet.
Tüm benim dediğim gibi daha güzel.
Evet. Daha minimalist oluyor.
Değil mi? Aynen.
Göz yormuyor. Doğru söylüyorsun.
Şuraya ne ışıklaması olacak şuraya?
L E D.
L E D değil mi? L E D ışığı olacak.
Hı hı. Arkada olsun, temizliğimiz kolay olsun. Bir açalım bir bakalım bir.
Bence. Ha.
Ha, böyle açılıyor işte.
Açıldı. Bak bunun aynen.
Bak böyle bunun ne özelliği var? Ben anlatacağım.
Evet sen anlat.
Çünkü coffee şey benim. Bir, su doldurmama gerek yok.
Aynen.
Su direkt kendisi arkasında çeşme var, onu alıyor. Bizim şu anki kullandığımızda su bitiyor. Biz gidiyoruz suyu lavabodan dolduruyoruz. Bu bana çok zoruma gidiyor.
Evet.
Ve ben tek bir kahve içemiyorum. Bir gün bir kahve, bir gün bir değişik kahve. O sebeple burada şöyle değişik
Çift oluyor.
çift oluyor da neyse. Ha, şöyle çift farklı farklı E, kahve çekirdeği koyabiliyorsunuz. Bu özelliği var. Ve benim gerçekten çok hoşuma gitti. Biz Miele alacağız ama bu renk ne bilmiyoruz.
Bak bu mesela bir de şey.
Hı? Hı.
Bu mutfak dolabı kapanabiliyor şöyle. Şöyle kapatıyorsun ama biz onu istemiyoruz.
Hı hı. Bak hatta göstereyim size.
Ee, onu da emanet gibi duruyor. Hiç yapma bence.
Yok ya, emanet el dönecek o.
Sallanıyor sanki. Şimdi yere düşer düşer.
Ya niye düşsün?
Ha, tamam. Belli olur.
Böyle kapanıyor.
Ha, şöyle kapanıyor arkadaşlar. Şeyler biliyorsun abi.
Te- tezgah. Şimdi biz çeşmemizi ne renk yapacağımızı daha henüz karar vermedik ama bu ya da bu.
Veya şu.
İki seçenek var. Şu marka olacak. Şu ikisinden birisi.
Şu ikisinden biri olacak.
Sizce hangisi? Şu mu? Bu mu? Seçin. Senin ayakkabın için bu iyiymiş yani.
Benim üç tane ayakkabım var. Hadi, hadi diyelim bir tane daha dört olsun.
Aslında var ayakkabın, sen giymiyorsun.
Benim bu kadar ayakkabı olması var ya İlknur.
Ya sen sayayım ayakkabını.
He.
O dikenli bir marka ayakkabım var.
Tamam. Dikenli ayakkabım var.
Gucci ayakkabım var. Versace, öbür Gucci, terlikler. E oluyor işte. Bak böyle geliyor.
Evet, bizim kendi evimizde de şöyle ama bizim kendi evimizin yani e, ek mutfağı bundan çok daha büyük. Burası bildiğin ufacık bir yer. Bizimki çok daha büyük olacak ama böyle bir giriş bize de olacak, şöyle bir giriş.
Işıkçı var arkadaşlar. Işıkçı mı denir? Ne denir? İşte avizeci. Oradan evimize avize bakacağız. Ama tabii bunlar sonraki meseleler ama biliyorsunuz bizde iki çocuk var. Onlara bakan biri varken yolumuzun üzerindeki her şeye bakıp fikir almaya çalışıyoruz. Girdik ve Türkiye gibi kokmuyor mu?
Aynen. Bak biz bir yerden fiyat sormuştuk ya Türkiye'de, hatırlıyorsun.
Hı hı.
Onlara on bin euro diyor lan.
Bak bu on bin euroymuş.
On, şu an on bin euroymuş.
Şu. Şu ne kadar? Bak yemek masasının üstüne desem. Bu da dört bin, dört bin beş yüz euro.
dört bin beş yüz euro.
Arkadaşlar böyle şeyleri Türkiye'den getirmek çok mantıklı. Ben zaten her zaman Yasin'e diyorum. Yasin ha-, haklı mıymışım? Bak şu tek bu dört yüz on yedi euro.
Ya ucuzmuş.
Yasin tek o, tek şu.
O normal yine. Tamam mı? Yapman gerekir.
Sırılsıklam ıslandık geldik. Şimdi Türk marketine bir de kasaba gideceğiz.
Aynen. Kapkaranlık hava var ya.
Evet. Belçika'da tam on bir gündür hiç güneş yok.
İntihar eğilimi. Ne on biri daha fazla.
Daha fazla değil mi?
Bir, bir aydan fazladır.
İğrenç.
altı saat, kırk günde mi altı saat güneş varmış sadece.
Ben bildiğim midem bulandı artık güneşsizlikten.
Şimdi markete gideceğiz. Et alacağız. Araplardan. Türk marketine gidip bütün çiçek alacak kendisine.
Evet.
Bir de şey alayım. Hmm, pirinç de sütlaç yapayım çocuklara. Musa çok seviyor, İsa da seviyor.
Şöyle duru arkadaşlar. beş kilosu on bir euro arkadaşlar. Belçika Türk ürünleri de var. O Ülker bakın. Tadella. beş tanesi iki euro. Şöyle beş tanesi iki euro bunda aynı şekilde. Nohutunu, nohutunu ne yapacaksın?
Nohutunu şey, proteini çok yüksek bir
Bu da başaklar. Vay hemşo. Nasılsın, iyi misin? Duru'dan kuru fasulye. Bayağı da pahalıymış. Bir kilosu dört yirmi dokuz.
et gibi var.
He, horoz fasulye bak. Horoz fasulye. Bir kilosu dört yirmi dokuz. Evet, Bulgar peyniri arkadaşlar. Şöyle e, sekiz yüz gram beş euro ama güzel bu. Biz bunu her zaman alırız. beş euro indirimliymiş. Normalde yedi euro. Hemen üç tane alıyoruz böyle.
Hadi dört.
dört tane almış hatta İlknur.
Bu karışık bir et oluyor. İçerisinde Arap baharatı da var. Bir kilo bir kilo bunlardan alıyoruz. Acılı. Bunların özel böyle sosisleri var ama yemekte yeniyor. Ana yemek olarak. Bu ve bir tane de kırmızı et aldık. Abi yapıyor zaten şurada. Aldığımız şeyler iki kilo da kıyma aldık arkadaşlar.
iki kilo.
Ee, toplamda elli iki euro tuttu. Şimdi gidelim çocuklarımızı alalım, bir akşam yemeği yiyelim. Hemen oluyor zaten o. Evet, şimdi arkadaşlar size bir sürprizimiz var. Demiştim ya arkadaşa bıraktık diye. Ama arkadaşa bırakmadık aslında. Kimler geldi? Profesör adamlar oluyor ya. Şöyle. Böyle entelektüel, saçını başını önemsemeyen. Düşmüş.
Einstein, Einstein.
Birazcık daha yap onun içine. Alıyoruz. Evet. Naneleri ben bu şekilde saklıyorum arkadaşlar. Tüm bir şekilde kurutuyorum.
Deze, deze moet ook doen.
Böyle kullandığımda eziyorum.
Deze ook.
Hadi onları da. Şimdi salatanın içine bu nane çok yakışıyor. İçine biraz sumak koydum. Salata, şey, e, nane, karabiber, kırmızı biber ama sumağı bol. Şimdi bu benim salata sosum arkadaşlar. Bol zeytinyağı. Bu zeytinyağı da dayımızın kendi üretimi. Türkiye'den getiriyoruz. Bol zeytinyağı koyuyorum. Biraz tuz. Tuz ekleyelim. Şöyle.
Ja,
Kayınvalidemler de tarhana getirmiş. Tarhana yaptık. Tuz. Ondan sonra biraz Gaziantep'ten aldığım Nar ekşisi ama bitmek üzere. Yılbaşına kadar dayanmalıyız. Bu son nar ekşisi bu arada. Yılbaşında çiğ köfteyi ben çok seviyorum. Şimdi biraz domates, salatalık. Neyse salata yapayım ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle çorbamız var. Ondan sonra Arap'tan aldığımız merkez var Araplardan. Pilav var, salata var arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun.
Tarhana çorbası getirmiş kaynanam diye.
Evet, tarhana çorbası Karaman'dan geliyor.
Bu öndeki ağaçlar arkadaşlar, bu bizim evimizin önündeki ağaçlar. Bunlar normalde seyreltebiliyoruz ama ben seyreltmek istemem. Sebebi ise yani biraz özel hayatımızı böyle gizler işte. Aynı komşumuzda olduğu gibi.
Evet, bunda da aynı. Aynı şekilde.
Bak zaten temizlemiş pisini. Biz de pisini temizlesek aslında çok şık olur burası.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bugün bayağı bir gelişme oldu.
Hı.
Hem evle ilgili hem müşterimiz.
Tamam. Onu boş verin bir. Bir saniye.
Aynen, evet evet.
Müşterim bak Gaziantep'li eşi var. Ne getirmiş? Ya ne kadar... Bak evet, yeni yıl için şu var ya, bizim burada çok ünlüdür.
Hatice Hanım'dı değil mi? Evet.
Yeni yıl için Yasin'in yani ince noktaları.
Evet, baksana çikolatalar falan aynen. Evet.
Ya Belçika'nın çikolatası meşhur biliyorsunuz. O yüzden bunlar da Belçika'nın markası.
Evet evet.
Şu değil galiba da bunun işte.
Evet, Hatice Söğüt Hanım'a buradan teşekkür ettik Nur.
Ay çok teşekkür ediyorum. Bu borcamı tabii ki boş göndermek olmaz.
Aynen. Şimdi bu arada da e, bugün işte şimdi tatil burası.
Hı? Hı?
E, biz de burada bu, bu arada evle ilgili bayağı gelişmeler oldu.
Ben de yeni yıl
Elektrik, güneş paneli vesaire tek tek bunları imzalayıp e, sabitliyoruz artık şirketlere. Bununla ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyoruz zaten ileride.
şaftım kaymış.
Evet.
Kapat da öbür müşteriye hazırlayayım.
Tamam.